Hayır dua edin. Duayı şöyle yapmak lazım. Maruf-u Kerhi Hazretleri talebesiyle otururken kırda bir yerde, yakın bir yerde göl var. Gölde gençler kayıkta işret alemini kurmuşlar, açmışlar şarap şişelerini, vermişler dibine, <laughs> zom olmuşlar. Bas bas bağırıyorlar, feryat, figan. Maruf-u Kerhi Hazretlerinin talebeleri sıkılmış, hocamız rahatsız oluyor diye. Efendim şunlara bir dua edin de sesleri kesilsin demiş. Ya beddua istiyorlar yani. Hazret açmış ellerini, dua ediyor. Ya Rabbi bu gençleri bu böyle güldürdüğün gibi ahirette de güldür. Ya Rabbi bu gençler bu dünyada neşe içinde, mutluluk içinde ya. Ahirette de mi mutlu olsun bunlar? Hayret etmiş talebeler ya, böyle dua mı olur ya, bir hayır dua ediyor. Amin. Aradan birkaç dakika geçmiş, gençlerin kalbine bir ilham. Şarap şişelerini kırıyorlar, feryat figan tevbe ediyorlar, gelip talebesi oluyorlar. Ahirette gülmek böyle çünkü.